Günaydın, tünaydın, iyi akşamlar arkadaşlar. Beni günün hangi saatinde izliyorsanız iyi seyirler. Şu akvaryumun içinden 4 tane balık yakalayacaktım sadece. Üçünü yakaladım. Bunların içinde Silver Shark'lar ve 2 tane Denisoni çok küçük kaldı. Şu Silver Shark'ın birisi. Denisoni de şu. Şimdi bununla aynı boyda bir tane daha balık var. Ama hayatta yakalayamıyorum. Bak, Silver Shark'lar şurada. Yakaladık onları. Buraya aktardık. Bir tane Denisoni kaldı. Ortalığı darmadağın ettim. Yakalayamıyorum. 2 tane kepçe var. 2 kepçe. Bir İrfan. Bir Denisoni. Balık. Balığı görsem onu bir göstereceğim size. Ufacık bir şey. Nasıl kaçıyor? Her tarafı darmadağın ettim. Arkalara kaçıyor özellikle. Hani onun iyiliği için yani. Küçük kaldı burada. Başka bir yere alacağım, büyüteceğim, tekrar buraya ekleyeceğim yani. Bak, bunlar büyük. Bunlarda sıkıntı yok. Bunlar kendilerini kurtardılar. Nerede şu anda kendini? Heh. Şu bak. Küçücük kaldı burada. Yakalayıp oraya alacağım. Bak şimdi çıkıyor ortalığa. Şu yakalarsam videonun devamında göstereyim size. Bir deneyeyim bakayım yakalamaya. Ortalığa çıktı gene. Yok. Başarısız bir girişim. Soteye yattım. Kepçeleri o akvaryum içine koydum. Şu anda dışarı çıkmasını bekliyorum. Vallahi belki bir saattir uğraşıyorum. <laughs> Belki bir saat daha uğraşacağım, bilmiyorum. Böyle bir diğerine şans eseri kepçenin içine girdi ha. Denisoni'yi öyle yakaladık. Bu fakat çok uğraştıracak. Yani en son bütün aksesuarları dışarı çıkartacağım. Ama yakalayacağım. Artık başladım ya. Bırakamam yani. Onu yakalamadan bu görevi tamamlayamayacağız. Silver Shark'lar uğraştırmadı. Onlar hemen geldi kepçeye. Ama bu sonuncu Denisoni çok azılı çıktı yani. 2 metrelik akvaryum bütün dekorunu bozduracak büyük ihtimalle bana. Bakalım sotede bekliyoruz. Çıkacak mı ortaya? Diğer şeylere bak, kendileri kepçenin içine giriyor. Confuse'da kepçenin içine giriyor. Balıktan balığa değişiyor işte ya. Zeka ile alakalı biraz. Biraz içgüdüsel.
Korku şeyiyle birlikte bak orada çıktı. Ufacık bir şey. Ufacık bir şey beni kan kusturuyor. Şu. Dur bakalım bir daha deneyelim. Şuraya gitse, şu köşede sıkıştırsam yakalayacağım da. Dur hemen çıkmışken bir daha deneyelim. Yine yer etti. Kepçeyi gördü mü şunun arkasına kaçıyor. Şu anda gizlenebileceği bir tek orası kaldı ya. Bir iki kere daha deneyeceğim. Eğer olmazsa oradaki aksesuarları da çıkarım. Orayı hiç çıkarasım yok ya. Çok güzel dizayn ettiydim. Burayı bozduk zaten. Ya bir daha yapmasını yaparız da. Ne bileyim ya, içime sinmiyor orayı ellemek. Bir çıksın. İki kepçeyle birden şuraya doğru sürmeye başlayacağım. O zeki ise ben de zekiyim. Kendi iyiliği için ya. Daha rahat bir akvaryum alacağım onu. Genişçe bir akvaryumda rahatça büyüyecek. Sonra söz tekrar geri getireceğim yani. Ama balık işte. Geldi anlat. Burada bir yerde kendine yer etti. Fırt diye buraya kaçıyor. Baksana. Conkinuslar kendileri giriyor kepçenin içine. Bu kepçeyi de orada tutuyorum ha. Hep orada geziyor ya. Belki içine giriverirse diye. Vallahi sinir sahibi yaptı balık beni. Gerçi biliyordum böyle bir şeyin olacağını da. Hayır, diğer üçünü çok kolay yakalayınca bunun uğraştırması biraz sinir bozucu. Gerçi her zaman sona kalanlar en zekileri oluyor. Bekleyelim. Artık videonun sonunda yakaladım diye gösteririm inşallah size. Şu anda 100 kiloluk bir balık yakalamış gibi gururluyum arkadaşlar. Ama var ya, yakalarken bu sefer olacak diye yakaladım. Tam dediğim gibi şu köşede sıkıştırdım. Abartısı 1,5 saattir uğraştırıyor beni. Artık akvaryumu da yeni haline, yani normal haline getirmiştim. Vazgeçmek üzereydim. Şimdi alalım bunu. Asıl olması gereken yere koyalım. Yani daha rahat edecek aslında. Ama bilmiyor işte. Balık haklı. Şöyle tek elle de bu iş zor olacak ama size de göstermek istiyorum bunu. Evet, hadi git bakalım. Evet, yeni yerinde. Bunlardan bile küçük ya. En küçük ama en haylazı. Aslında bu kadar hareketliyken daha iyi beslenebilmesi lazım. Daha hızlı büyümesi lazım ama bünyesiyle alakalı bir şey herhalde. İşte bak, tamam, burada birlikte abilerin ablalarına birlikte grup halinde yüz işte. Bunun için çabalıyorum. Neyse, hallettik.
Şu iki Silver Shark da yakalandı. Bunlar burada büyüyecek. Büyüyünce tekrardan oraya ekleyeceğim ben bunları. Burada güzel güzel yüzecekler. İki tane büyük, yani aynı zamanda o Silver Shark'ları aldıklarım şuradaydı. Onlar biraz daha çelimsizdi. Buraya koymuştum. Burada çok güzel büyüdüler, geliştiler. Şimdi onları oraya ekledim. Bak göstereyim şuradaki Silver Shark'ları. Aradaki farkı da görün. Görün de balıklar nerede. Şu anda gözüm seçemiyor. Heh, şurada bir tanesi var. Bak bu yapılı mapılı. Kısmen büyük bir Silver Shark. Bu arada bu tantanın arasında şu büyük makas kuyruk tetraları da buraya ilave ettim. Bunlar da büyüyen bir tür. Onlar da böyle grup halinde burada yüzsünler istedim. Neyse, büyük macera bitti. Sonunda akvaryumda eski düzenine soktum. Balığımızı da yakaladık. Burada çelimsiz küçük kalan balık kalmadı. Tam takır büyük Devler Ligi burası tamamdır. Bugünkü videomuz da bu şekilde oldu arkadaşlar. Macera dolu, benim için macera dolu bir video oldu. Zaman ayırıp beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Umarım video sizin de hoşunuza gitmiştir. Sonraki videolarda görüşmek üzere. İyi hobiler.